Türkiye komünitesinde en çok konuşulan iki tane kripto para. İnsanlar zannediyor ki bir coin ortalıkta ne kadar çok konuşuyorsa o kesinlikle doğrudur, bütün parayı ona basalım. Halbuki ne kadar yanlış bir bakış açısı. Arbitrum arkadaşlar, Türkiye komünitesi ağırlıklı olarak kaçtan maliyetlendi biliyor musunuz? iki dolarla iki altmış arasından maliyetlendi. Fenomenlerin gazına gelerek, fenomenler işte dedi ki bu bunu alın şöyle böyle falan övdüler, şillediler millete. Kurumsallar kaçtan almış biliyor musunuz Arbitrum'u? sıfır nokta on iki. Daha facia bir örnek vereyim mi size? Daha felaket. Celestia, T I A adlı coin. Arkadaşlar yirmi dolardan millete kakaladılar bu coin'i. Kurumsallar kaçtan almış biliyor musunuz? bir dolardan. Ondan sonra da adam çıkıp bana diyor ki maliyetime gelmesi için beş x yapması lazım coin'in. on x yapması lazım, yirmi x yapması lazım. Tepeden sazan gibi gidip atlarsan evet sonuç böyle olacaktır. Aklını kiraya verirsen evet sonuç böyle olacaktır. Fenomenlerin gazına gelir, gelirsen evet sonuç böyle olacaktır. Bir coin'i nereden maliyetlendiğiniz o kadar önemli ki arkadaşlar. Ve bütün parayla all in girmemek, parça parça sert düşüşlerde alım yaparsınız. Şimdi kurumsallar ne yapacaklar? Yükseldikçe tepesine boşaltacaklar malı. Bu arada Celestia ve Arbitrum yükselmez demiyorum arkadaşlar. Benim eleştirmem onların yürümeyeceği anlamına gelmiyordur. Hareketlerini yine yapacaklardır. Ha ben onlar için ölüyor muyum o coinler için? Hayır, öyle bir şey yok. Benim stratejim çok daha farklı. Çok daha ayağı yere sağlam basan, V C'lerin oyuncağı olmayan projelerdir. Ama diyorum ya size, kripto paralara yatırım yapan bir insan dikkat etmeli. Demeli ki benim aklım var, benim iradem var, benim zihnim var. Oturup ben araştırmalıyım. Ya yirmi dolardan Celestia'yı millete kakaladılar. Kurumsal bir dolardan almış. Tam yirmi x yaptı kurumsal, düşünün. Arbitrum sıfır on iki kurumsal seviyesi. İnsanlar iki ile iki elli, iki altmış arasında gitti, maliyetlendi. Benim gibi bir adama laf söylüyorsun videoların altında. Fenomenlere ama ettiğin tek bir kelime yok. Hala onların yakasına yapışmışsın. Sanki onlar müneccimmiş gibi, onlar her şeyi biliyormuşsun gibi hareket ediyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Boğa gelecek, altcoin rally gelecek ama ardından bir enkaz bırakacak. Enkaz bırakacak. Bakın bu söylemlerimi unutmayın. Yarın öbür gün göreceksiniz ne demek istediğimi. Kazanan sadece yüzde beşlik bir kesim olacak. yüzde doksan beş zaaflarına, açgözlülüğüne, yanlış maliyetlendiği coinlere, bunların hepsi sayabilirim. Sabaha kadar sayabilirim. Bunlara yenilecek arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir.